Hayatım asma artık şu suratını ya.
Yani ne var ya, rahat bıraksana beni.
Hayatım bak, bu denemeleri sürdürmemiz lazım.
Abi iyi misin sen?
Murat! Murat! Yetiş kardeşim!
Aa, ne oldu?
Kardeşim yetiş!
Ne oldu abi? Ne oldu, neyin var abi?
Doğuruyorum Murat. Hastaneye götür beni, hastaneye yetiştir. <laughs>
Aman be abi ya. Of.
Tamam tamam, kızma kardeşim, kızma ya. 17 dakika ha. Vay be! Rekor kırmışsın be oğlum, rekor.
Eyvallah abi.
Kafası da kırılıyordu az kalsın ama neyse.
Nasıldı yol? Sarstı mı Zeynep?
Ya sarsmak mı? Çocuk ağzımdan çıkıyordu Aylin ya. İçeride oğlu tepinir, dışarıda bu rahat durmaz. Delirtecekler beni, o olacak yani.
Yaranılmıyor bu kadın milletine değil mi abi ya?
Yok yok yok, yaranamazsın kardeşim. Ne yapsam boş.
Abi sen Suat ablayı doğuma belediye otobüsüyle götürmüşsün diyorlar, doğru mu?
Yok artık. Olur mu ya?
Yo doğru. 1, 2, 3. Tabii tabii. Üçüncü Tekin'in doğumunda.
Nasıl ya? Bildiğimiz belediye otobüsüyle mi gittiniz hastaneye?
Evet. Evet valla. Yozgat'ın bir ilçesindeyiz o zaman. <laughs> İzinliyim de resmi araç falan da yok hak getire. Taksi desen ayda bir tane ya geçiyor ya geçmiyor.
Komşularda da mı araba yoktu abi ya?
Yok be oğlum, onlarda eşek vardı hepsinde. Onlarla da gitmesi zor olur herhalde. Şehre inen bir tane belediye otobüsü var. Aldım Suat'ı, bastım bileti, gittik. Zor yetişmiştik ama yetiştik yani.
Sonra o çocuktan hayır bekle.
Hangisi 3 numara abi?
Tekin, küçük sıpa. Hakikaten etkilenmiş midir ya? Ondan mı böyle bu eşek sıpası?
Bence kesin ondan.
Alakası yok abi. Tekin'in öyle olacağı varmış bence.
Bence de ya, bence de. Metin de traktörde doğdu mesela. O da büyük sıpa. Hay Allah'ım ya. Ondan doğduklarından beri rahat vermiyor bu sıpalar ya.
Geç oldu ama çözdük meseleyi abi. Sağlık olsun.
Oo, günaydın millet. Ne haber?
Günaydın.
Başkomiserim.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, ne yaptınız?
Al şunu arşive götür. Tabii.
Bizim olayımız aynı usta. Gece nöbet, gündüz aynen devam.
Buyurun. Buyurun oturun başkomiserim. Helal be.
Kızın kimliği çıktı mı abi?
Daha yok. Ali kayıp şahısları tarıyor aşağıda.
Nasılsınız bakalım?
Amirim.
İyiyiz Rıza baba.
Zeynep, sen kararını verdin herhalde. Burada doğuracaksın bu çocuğa.
Yok, olur mu Rıza baba? Çıkacağım doğum iznine.
Ne zaman peki?
Son bir iki günün Rıza baba. Pazartesiden itibaren evinde artık.
İyi bari. Dikkat et kendine.
Ederim amirim, sağ olun.